Efendim herkese merhaba. T G R T Haber ekranlarında Çözen Kazanır Ekstra yarışmamız başlıyor. Ben Aygül Aydın. Çok heyecanlı bir yarışma. Soruları şu an ilk kez elimde ben görüyorum. Tabii iki aşamalı bir yarışma bu. Ben de en sevdiğim aşaması sonda kalan aşaması, mutfak aşaması. Keyifli bir yarışma. Süreç içerisinde zaten hep birlikte öğreneceğiz, göreceğiz, hep birlikte yarışacağız. En güzel olan özelliğini biliyor musunuz? Bu yarışmada sonradan da katılıyor olsanız, yarışmaya hangi dakika, hangi saatte katılacak bile olsanız, yarışmaya hızlı cevap veriyorsanız en ön sıraya geçebiliyorsunuz. Böyle bir fırsatınız var. Ah Aygül kaçırdım ben demek yok. Çözen Kazanır Ekstra'da da çok güzel hediyelerimiz var. Katılmak istiyorsanız şimdi hemen telefonları açıyorsunuz. Tablet, bilgisayar sağdan okutuyorsunuz. E, telefonlarınızı görüyorsunuz. Sağ tarafta bir katılmak için okutun diyor. Bir Q R kodu var. Oradan hemen hızlıca kayıt oluyorsunuz. E, ve birçoğunuz zaten kayıt olanlar direkt şu an yarışmaya dahil olmuş olabilirler. Hızlı bir şekilde yarışmamıza giriyorsunuz. Puan sistemimiz var. İlk on üç sorunun e, en önemlisi on üçüncü soru yüksek bir puanda olacak. Ve son iki tahmin sorumuz diyoruz. Tabii bu heyecanlı geçecek olan yarışmada hiçbirimiz e, ekranları başında olanlar tahmin sorularını ben de dahil hiçbirimiz bilmiyor olacağız. O tahmin soruları çok heyecanlı. Ben en çok onlarda merak ediyorum. Bir de güzel olan ne var biliyor musunuz? E, bu yarışma içerisinde hepimiz totalde yüzde kaçımız doğru cevap veriyoruz? Yani yüzde kaçımız da bu konuda bilgimiz yok. Hepimizin birbirimizi de ölçümlediği güzel bir yarışma. Hem öğreniyoruz birlikte, hem eğleniyoruz, hem de çok güzel hediyeler kazanıyoruz. beş bin T L'lik hediye çekimiz olacak e, Link Kozmetik'ten. Hep birlikte e, bu e, şeyi de merak ediyorum. Kim kazanacak tabii ki, hanginiz kazanacaksınız? Bence heyecanlı bir şekilde yarışmayı tamamlayacağız. Sonucunda kim kazanacak ya da kim bunu başaracak göreceğiz diyoruz. Ee, kısaca bir V T R'miz de var. Kaçıranlar varsa V T R'mizden de bir izlesinler bakalım.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanacak olan Çözen Kazanır Ekstra yarışmasına katılmak için televizyonlarınıza çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır Ekstra'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol. Lin Skincare'dan beş bin liralık hediye çekini kazan. Yine linscare nokta com'dan beş bin liralık hediye çekiyle alışverişini yap.
Evet, şimdi e, heyecanlı bekleyiş sürüyor tabii ki. Katılmak istiyorsanız Q R kodumuzu okutuyorsunuz telefonunuzdan hemen, tabletinizden de okutabilirsiniz. beş bin T L'lik Lin Skincare'dan harika bir e, hediye çekimiz var. Bence asla kaçırmayın. Çok güzel bir hediye çeki. Her şeyden önemlisi de en hızlı yarışanların kazandığı bu yarışmamızda başlıyoruz o zaman. Hazır mıyız? on altı Temmuz Salı günü ve ilk soru ekranlara gelsin bakalım neymiş? Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi aile anlamına gelir? A. Familya, B. Oba, C. Soy, D. Sop. Son yirmi saniyemiz başlamış bulunmakta. Bakalım ne gelecek, ne diyeceksiniz? E, tabii ki bir fikrim benim de hemen oluşuyor. E, ne gelecek size, ne söyleyeceksiniz göreceğiz hep birlikte. on puanlık bir sorumuz. Son üç saniye. Küçük kopyalar vereceğim ama bunu da vermeyeyim. Bunu da vermeyeyim hemen. Bakalım cevabımız ne gelecek ekranlara görelim. Evet, A familya yüzde seksen altı doğru cevap, yüzde on dört yanlış cevap demişiz. Şimdi geçelim o zaman yavaş yavaş ikinci sorumuza. Ekrana alalım ikinci sorumuzu, bir görelim ekranda sorumuzu. on beş puanlık genel bilgi sorumuz. Döpiyes nedir? A. Tiyatro oyunu, B. Kadın elbisesi, C. İkiyüzlülük, D. Yönetim biçimi. Evet, nedir döpiyes? Güzel de bir ismi var yani döpiyes nedir? Bir şey olmadığı kesin. Şimdi seçeneklere baktığımda yani bir iki yüzlülüğü eledim gibi. Çaktırmadan şeyi de veriyorum bak. Kopyayı da son altı saniye. Oradan hadi üçten bulun artık. Ne gelecek merak ediyorum. Evet, ne gelecek? Görelim. Cevabımızı görelim ekranlarda. Kadın elbisesi B doğru, yüzde yetmiş yedi, yüzde yirmi üç yanlış bilmişiz. yüzde yetmiş yedi. Bu oranları yükselteceğiz arkadaşlar. Daha yüksek yapacağız. Doğrularımız yüksek olacak. üç. Gelelim üçüncü soruya. Bakalım ekranımızı alalım üçüncü sorumuzu. Türkiye'nin en tuzlu denizi hangisidir? A. Akdeniz, B. Karadeniz, C. Ege Denizi, D. Marmara Denizi. Bu da ee, önemli sorulardan biri bence. Böyle bir kafa karışıklığı olabilir ama yani sıcak denizlerden bir tanesi mi diyebiliriz acaba? Son on saniye, son sekiz saniye. Bakalım ne gelecek cevap? Bir de ben en çok genel olanı merak ediyorum. Genel toplu cevap ne gelecek? Bakalım ekranlarda cevaplarımızı görelim. Üçüncü sorumuzun cevabı A. Akdeniz. Evet, yüzde yetmiş dört doğru, yüzde yirmi altı yanlış.
İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şu an yarışmamızı açtıysanız ve katılacaksanız hemen sağdaki Q R koduna tıklıyorsunuz. Yarışmamıza katılıyorsunuz. Harika bir şekilde beş bin T L'lik e, güzel bir hediye çekimiz var. Lin Skincare'dan güzel bir hediye çeki sizlerle birlikte olacak. Geçelim dördüncü sorumuza o zaman. Hazırsak ekranlara verelim ne geliyormuş? İlk cemre nereye düşer? A. Hava, B. Su, C. Toprak, D. Dağ. Bunu çok söyleriz. Hepimiz esprilerini de yaparız hatta. Son on sekiz saniye başladı. İlk cemre nereye düşer? yirmi beş puanlık soru. Soru puanlarımız yükseliyor. Şu anda girdiyseniz yarışmaya bakabilirsiniz hemen. A. Hava, B. Su, C. Toprak, D. Dağ. Bakalım doğru cevap ne gelecek? Çok merak ediyorum. Bakalım ekranda doğru. A hava yüzde seksen bir doğru, yüzde on dokuz yanlış. Olsun. İyi güzel, yüzde seksene çıktık arkadaşlar. Bravo, kutluyorum hepinizi. Alkışlıyorum. Beşinci sorumuz gelsin ekranımıza. Baldo pirinciyle ünlü ilçemiz hangisidir? A. Gönen, B. Hereke, C. İskenderun, D. Of. Yani bunu, bunu çok hızlı bir şekilde bileceğinizden eminim. En hızlı bilenlerden olacağınıza da eminim. Yüzde e, bakalım kaç bilecek, yüzde kaç bilemeyecek merak ediyorum. Son sekiz saniye, altı saniye. Cevabımız ne gelecek? yirmi beş puan değerinde bir e, soru. Görelim bakalım ekranda cevabımız ne olacak? Ne geliyor? A. Gönen değil mi? Biliyoruz. Doğru. yüzde yetmiş sekiz, yanlış yüzde yirmi iki. Bravo. Gayet başarılıyız. Çok iyi gidiyoruz. Çok heyecanlı. Altıncı soruya yaklaştık. Bakın zamanla yarışıyoruz. Genel bilgi sorusu geliyor. otuz puan değerinde. Ekrana sorumuzu alalım lütfen. Aşağıdakilerden hangisi yeşil renklidir? A. Elmas, B. Zümrüt, C. Topaz, D. Sodyum. Yani bunlardan hangisini seçeceksiniz? Tabii ki bence hemen çok kişi bildiğini düşünüyorum bu soruyu. Bilindiğini düşünüyorum. Son on saniye, çok heyecanlı. otuz puanlık sorumuz. Bakalım kimler ne kadarını biliyor, ne kadarını bilmiyor. Görelim. Ve süremiz doldu, zamanımız doldu. Bakalım ekranımızda cevabımıza. B. Zümrüt. Doğru yüzde doksan üç, yanlış yüzde yedi. Değil mi? Zümrüt gözlü deriz mesela. Geçelim yedinci sorumuza. Yedinci sorumuz bir mutfak sorusu, otuz puanlık geliyor. Aşağıdakilerden hangisi bir tatlı çeşididir? Keşmerim, B. Kaşmerim, C. Hoşmerim, D. Taşmerim. <laughs> Seçenekleri de çok güzel e, yapmışız bence. Çok hoşuma gitti.
Yani ne bileyim şimdi taşmerim diye bir şey duymadım gibi. Hani diyeceksiniz ki o zaman kaşmerimi duydun mu? Derken derken yavaş yavaş eledim gibi sanki. Evet, ne geliyor? Hadi bakalım. Zaman doldu. Sonucu görelim. Hoşmerim. Evet doğru. Yüzde seksen yedi. Yanlış yüzde on üç. Bravo, çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Müthişsiniz. Harika bir ekibiz bence, çok iyi gidiyor. Sekizinci soruyu görelim mi? Ne geliyor sekizinci soruya? Ay şu birinci kim olacak, çok heyecanlıyım bakalım. Atlas çiçeği aşağıdakilerden hangisidir? A. Orkide, B. Lale, C. Zakkum, D. Kaktüs. Atlas çiçeği otuz beş puanlık. Bak bunda böyle bir takılabilirsiniz gibi sanki. Değil mi? Böyle bir takılabilir gibi sanki ama biraz düşüncede akla geliyor. Atlas çiçeği aşağıdakilerden hangisidir? Son dört saniye, son bir saniye ve zamanımız doldu. Çözen Kazanır Ekstra yarışmamızın bakalım sekizinci sorusunun cevabı neymiş? D. Kaktüs. Doğru yüzde otuz dokuz, <laughs> yanlış yüzde altmış bir. Çok haklı bir yanlış. Katılıyorum çünkü ben de e, tökezledim. Katılıyorum sizlere. O zaman benim en sevdiğim soru kategorisine geliyoruz. Dokuzuncu sorumuz astrolojiden geliyor efendim. Sorumuzu alalım o zaman ekrana. Yay burcu astrolojide hangi gruba girer? A. Hava, B. Su, C. Ateş, D. Toprak. Göreyim yayları. Hadi bakayım. Acaba yarışmamızda ilk birinci hangi burç olacak? Ben bunu da merak ederim şimdi. Ee, son on iki saniye. Bugün yaylar şanslı mı acaba mesela? Bunu soruyorsak demek oluyor ki yaylar şanslı mı olacak? otuz beş puan değerinde. Ne gelecek cevabımız? Evet, görelim o zaman ekranda. Tabii ki ateş. Bravo. Doğru yüzde altmış beş, yanlış yüzde otuz beş. O zaman şimdi geçelim onuncu sorumuza. Ee, onuncu sorumuz önemli bir soru. Biyolojiden geliyor. Biyolojisi iyi olanları görelim. O zaman soruyu alalım ekranımıza. kırk puan değerinde. Örs kemiği insanın hangi organında bulunur? A. Kol, B. Bacak, C. Kulak, D. Burun. Evet, hemen bakalım cevapları alalım. Puanımız yükseliyor. kırk puan. Şu an sorumuz örs kemiği insanın hangi organında bulunur? Ee, son bakayım on saniyedeyiz arkadaşlar. Son on saniye ne diyeceksiniz?
Çok merak ediyorum. Nasıl bir sonuç gelecek hepinizden. Zamanımız doldu, bir görelim bakalım ekranda cevabımızı. Kulak. Tebrik ediyorum. Doğru yüzde seksen üç, yanlış yüzde on yedi. Kutluyorum, harikasınız. on tane soru yaptık şu ana kadar. Çok heyecanlı gidiyor. Katılmak istiyorsanız şu an yarışmamıza hemen Q R kodu okutabilirsiniz. Çünkü son iki sorumuz tahmin sorusu olacak ve tahmin sorumuzda birçok kişiyi eleyebilir. Hızlı da cevap verir ve hızlı tahminde bulunursanız da çok hızlı öne geçebilirsiniz. Q R kodunu okutup çok hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Yarışmaya katılmak için televizyonlarınızın kenarında çıkan Q R kodunu e, okutmayı unutmuyorsunuz. Yarışmamıza çok kolay, çok hızlı bağlanabilirsiniz diyoruz. O zaman onuncu soruyu görelim bakalım ne geliyor. on birinci soru. on birinci soru. Balıkesir'de bulunan Cunda Adası'nın diğer adı nedir? Bir coğrafya sorusu. A. Veli Bey Adası, B. Vali Bey Adası, C. Bali Bey Adası, D. Ali Bey Adası. Bakalım son on dört saniye. Yani sanki Bali olmadığı kesin gibi. <laughs> Sanki kesin gibi geliyor bana Bali Bey olmadığı ama diğerlerinden emin değilim. Bakalım ne gelecek cevap. Alalım. Ekranlarda görelim. D. Ali Bey Adası doğru yüzde altmış sekiz, yanlış yüzde otuz iki. Bence çok iyi, güzel. Evet, on ikinci sorumuza geliyoruz. Yavaş yavaş son sorulara doğru yaklaşıyoruz. Bakın sona doğru daha heyecanlı bir şekilde daha hızlı artış gösterebilirsiniz. O yüzden e, terk etmiyorsunuz. on ikinci soru. Su kasidesi alabilir miyiz ekrana? Su kasidesi hangi divan edebiyatı şairine aittir? A. Baki, B. Nedim, C. Fuzuli, D. Nesimi. Bakalım edebiyatla ilgili olan bu sorumuzun kırk beş puanlık sorumuzun cevaplarını görelim. on dört saniyemiz, son on saniyeye giriyoruz. Edebiyatı iyi olanları şöyle alalım sahalara, alalım en önlere. Değil mi? Herkesin bir alanı çok iyidir. Bir alanda uzmandır. Ne gelecek cevap? Ülkemde nasılmış bir göreyim edebiyat. Ee, C. Fuzuli doğru yüzde yetmiş yedi, yanlış yüzde yirmi üç. Edebiyatımız iyidir. Evet, çok güzel. O zaman gelelim en yüksek puana. Tarih geliyor, tarih sorusu geliyor. elli beş puanlık. Soruyu ekrana alalım o zaman. Evliya Çelebi aslen nerelidir? A. Konya, B. Ankara, C. Bursa, D. Kütahya. Evet bak heyecanlı bir soru aslında. Yani bir an için böyle şaşırıp bir şeyler düşünebiliyorsun. Ya orası mıydı acaba? Yani ben iki seçenek arasında bir kaldım böyle. Sonra bir tanesinde dedim ki bunu seçerdim.
Son altı saniye. Son üç saniye. elli beş puanlık soru. Bakalım kimler nasıl cevaplayacak, izleyelim. D. Kütahya. Doğru yüzde altmış beş, yanlış yüzde otuz beş. Evet, şimdi o zaman tahmin sorularına geçiyoruz. Hadi bakalım. Heyecanla tahmin sorularımızı halledeceğiz. Burada neler var neler var göreceğiz. Şimdi tahmin sorularımızda gördüğünüz üzere önümüzde mercimeğimiz var, kasemiz var. Burada tartma işlemini yapacağız. Gram olarak tahminde bulunacaksınız. Bu benim en sevdiğim bölüm arkadaşlar. Şimdi o zaman hazırsak ne yapıyoruz? Önce tartımızı açıyoruz. Şuradan görüyorsunuz ekrandan. Sonra kasemizi üstüne koyuyoruz. Darasını alıyoruz. Şuradan sıfırladık. Ve en önemlisi heyecan burada. Kartla böyle kapatıyoruz. Şimdi geliyoruz. Siz bana diyeceksiniz ki dur Aygül. Tamam yeter Aygül. Şuradan biraz daha koyalım. Biraz daha. Dur diyorsunuz biliyorum ama biraz daha. Tamam. Şimdi soruyu alalım ekrana. Kasede kaç gram yeşil mercimek vardır? iki yüz elli puan değerinde bir soru. Çok heyecanlı. Benim de bir tahminim var. Acaba kaç, <laughs> kaç gram olabilir düşünüyorum şimdi ben de. Kaç diyorsunuz? otuz mu? Bizimkiler yüz diyorlar. Buradan da ben de soruyorum. Biz de, biz de burada yarışıyoruz arkadaşlar. Ben de ben böyle bir yetmiş diyorum ya. yetmiş olur mu? seksen diyor e, buradaki arkadaşımız. Çok heyecanlı. Açıyorum. Açıyorum. <laughs> Bakayım. Aa, bravo. <laughs> Ya harika. Yönetmenimiz kazandı vallahi, süper. Peki o zaman şimdi geçiyoruz e, fındık kısmımıza. Bu fındıklarımız elimizde var. İlk kasemizi buraya koyuyoruz. Fındıklarımızı görüyorsunuz. Burada fındıklarımızı kaseye koyacağım. Siz bana yine içinizden dur diyeceksiniz. Ben duracağım. Ondan sonracığıma da sayacağız. İçinde kaç adet olduğunu. Hazır mıyız? Geliyor. Tık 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 tık. Yeter diyorsunuz gibi sanki dediğiniz gibi. Bir tane daha koyuyorum. <laughs> Bir tane de benden olsun. Kasede kaç adet fındık vardır? iki yüz elli puan. Çok heyecanlı. Kaç adet vardır? Ben de buradakilere soruyorum. Biz göz göze bakışıyoruz birbirimizle. Burada e, tahmin yapmaya çalışıyoruz. Sanki böyle bir altmış gibi mi? otuz gibi. otuz diyor, tamam. Diyor, ben bayağı bir yükselmişim. otuz, otuz. E, o kadar diyorlar. otuz iki diyor biri. Biri otuz dört diyor. Merak ediyorum sizlerden ne cevap gelecek ve ben şimdi sayacağım bunları.
Başlıyorum yönetmenim. Yavaş yavaş. <laughs> Bana diyor ki yavaş yavaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuzu geçtik. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. O son fındığı koymayacaktım. <laughs> Son fındığı da koyduk. elli beş olmuş efendim. elli beş adet. Çok heyecanlı. Vallahi kimler ucu ucuna bildi, ne yaptılar merak ediyorum. Birazdan sanırım kazananını öğreneceğiz. Ee, evet, şimdi Çözen Kazanır Ekstra yarışmamızın yavaş yavaş artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Katılmak için, e, katılmak için Q R kodunu okutmayı unutmuyorsunuz. Her gün e, hafta içi sabah saatlerinde saat on birde, e, akşam da saat dokuzda sevgili arkadaşım Alper'in sunumuyla yarışmamız sabah akşam devam ediyor. E, mutlaka kaçırmadan devam edebilirsiniz. Şimdi o zaman birazdan aradan sonra e, göreceğiz bakalım kim kazanmış olacak. Bekliyoruz. Çözen, Çözen Kazanır Ekstra yarışmamızın artık sonuna geldik. Şimdi kim kazandı görmek istiyoruz. Çok heyecanlıyız. Böyle alkışlarla falan bir alalım. Kim ekrana bir görelim. Tuğba Çakırkaya. Wow, puan yedi yüz yirmi iki nokta otuz beş. Günün kazananı. <laughs> Yönetmenim de diyor ki Başak Burcu'dur kesin dedi. Ve olabilir Tuğba, yaz bize. Çözen Kazanır Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Çözen Kazanır'la ilgili sorular, düşünceler, istekler, hatta biz bir tane sorumuzu, on üçüncü sorumuz, elli beş puanlık sorumuzu Çözen Kazanır Instagram hesabından yayınlıyoruz öncesinde ki Orada bir şey olsun, ayrıcalığı olsun takip edenlerin yakından, değil mi? Oradan ne yapıyorsunuz? Instagram Çözen Kazanır'ı takip ediyorsunuz Instagram'dan. O zaman daha hızlı bir elli beş puanı cebe atabilirsiniz. Hadi diyelim ki bugün işler yolunda gitmedi. O zaman akşam saat dokuza kadar kendinizi dinlendirip T G R T Haber'den ayrılmıyorsunuz. dokuzda sevgili arkadaşım Alper var. Alper size e, kazanmanız için elinizden geleni eminim ki yapacaktır. E, dokuzda da işler yolunda gitmezse on birde yarın görüşürüz. Ben burada olacağım. Sizlerle olmak çok keyifliydi. Şansınız, yıldızınız bol olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.